Belediye başkanımızın e, sayfasında olan bir e, mesaj Bodrum halkına. Ben bu mesajı çok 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 beğeniyorum. Defalarca da okudum. E, çünkü bu mesajda e, yazan her ne varsa bütün değerler Cumhuriyet Halk Partisi'nin ülke çapında yapmış olduğu vizyon çalışmalarının ve değerlerinin birebir aynısı arkadaşlar. Doğaya ve e, çevreye saygılı bir yazı. Onun için bu yazıyı ben çok beğeniyorum başkanım. Bunu hiç kaldırmayalım biz bu yazıyı. Yani bu yazı biz görevdeyken sonuna kadar kalsın. Markalaştıran, ekonomisi güçlü, hayat kalitesi yüksek bir Bodrum'u e, biz vizyonumuza koymuşuz. Bu da çok güzel bir vizyon.
Tabii. Sen Bodrum'un eski evlerinde altın oran var bütün her yerinde.
Ve burada Çevre Şehircilik Bakanlığı ile Doğa Koruma Milli Parklar, evet o aynen
Tam tersi.
Öyle diyorlar.
öyle.
Fedesa.
Orası.
Yani şu anda e, bulunan bir yer değil değil mi orası?
Fedesan'ın bulunduğu yer. Çöpe çıkılan yol.
Orası tam biraz evet yani. E, Çöplüğe çıkan yol aslında biraz.
Çöple.
Görüşün stratejileri oluşturdunuz zaten. Ben ve tehdit, evet bir dakika, bir dakika, bir saniye. Tehdite göçü yazıyorum.
Sandıma arasındaki o oradaki vadi var ya, o Parti Panaz'ın olduğu vadi. Mesela bizim diyebilmemiz lazım ki buraları da hassas bölge ilan edelim dememiz lazım. Hani o, o aldığı bana yapın, bak işte burada bunu yapalım, ben gidip sonuna kadar mücadele edeyim yani.
Eylem planı.
Evet, bugünkü toplantımız e, Bodrum'un gelecek vizyonuyla ilgili bir toplantıydı. Meclis üyelerimizle birlikte e, sunumlar aldık. E, Bodrum'un mevcut durumunu e, irdeledik. İmar planlarının şu andaki halihazır durumunu irdeledik. Ve bundan sonra bu gelecekte nasıl şekillenebilir? Bunların tartışmasını yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz şu anda. Bununla beraber bütün planları yeniden irdeleyeceğiz. Bodrum'un hızlı yapılaşmasını, e, sebeplerini burada e, bulacağız, arayacağız ve e, Bodrum'u nasıl koruruz, tarihini, sanatını, kültürünü nasıl geliştiririz, ekonomisini nasıl sağlarız, nüfus artışını nasıl engelleriz, göçün e, olumsuz etkilerini nasıl ortadan kaldırırız, altyapı eksiklerini nasıl tamamlarız. Çalışmalarımız bunlar üzerine.
Bodrum ilçemizle ilgili çalışmalar yapıyoruz. İşte zayıf yönlerimiz, güçlü yönlerimiz, artılarımız, eksilerimizi hepsini bir torbaya koyup e, yuvarlak masa çalışması ile birlikte bir sonuç bildirgesine ulaşacağız. Bu çalışmalarımızı daha sonraki Bodrum nasıl bir Bodrum özlüyoruz çalışmasıyla da güçlendireceğiz. Teşekkür ederim.